Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep'in vazgeçilmez lezzeti fıstıklı kurabiye yapacağım. Fıstıklı kurabiyemiz bizim gerek Ramazan bayramı gerekse kurban bayramlarımızda vazgeçilmez bir lezzetimizdir. Gerçekten çok şahane bir kurabiye oluyor. Özellikle toz çekilmiş fıstık da bunun kıtır kıtır bir lezzet veriyor. Evet, gördüğünüz gibi de zaten böyle parlak, yeşil, gayet cezbedici bir görüntüsü ve lezzeti de bir o kadar cezbedici olan bir kurabiye tarifimiz bizim bayramlarımızın vazgeçilmezidir. Bunun daha önce size sadesi ve fıstıklısını bir arada yapmıştım. Ama fıstıklısı çok beğenildiği için onu daha detaylı tek başına çekmek istedim sizler için. Sadesine de bakmak için aşağıda link bırakacağım sizler için, oradan ulaşabilirsiniz. Evet, artık malzemelerimize geçeceğiz. Öncelikle şunun malzemelerimi tanıtmak istiyorum. Bu önemli çünkü malzemeleri bu kurabiyenin. Benim burada 300 gram unum ve 200 gram 0 numara irmiğim var. Bunu biz Gaziantep'te halde hazır olarak kurabiyelik un olarak da satıyorlar. İkisinin karışımı olarak bir arada. Ama sizler bulamazsanız, almak isterseniz dediğim gibi irmik unu diye de geçiyor. İçerisindeki 0 numara irmik. 300 gram un, 200 gram da 0 numara irmik kullandım karışım şeklinde. Evet, daha sonrasında iyice çekilmiş toz Antep fıstığım var. Gördüğünüz gibi şöyle toz olarak en ufak şekilde un gibi çekilmiş olacak. 250 gram fıstığım, 250 gram sade yağım var. Birçok insan vita yağı da kullanıyor ama hem sağlık açısından hem de bu kurabiyenin yakışanı sade yağdır. 200 gram pudra şekerim var. Şimdi artık kurabiyemizin yapımına geçeceğiz. Sade yağımızı alıyoruz. 250 gram. Sade yağımızın oda sıcaklığında olmasına mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. 200 gram pudra şekerimizi aldık. Bunları iyice şöyle önce bir spatula ile karıştıracağım. Daha sonra elimle iyice yoğurmaya geçeceğim. Evet, zaten sade yağın özelliğidir. Yoğurdukça iyice yumuşar, kendini bırakır. Pudra şekeri de birleşince yumuşar. Biz bu ikisini iyice beyazlayana kadar, beyaz renk alana kadar yoğuracağız. Evet, gördüğünüz gibi rengi bayağı bir beyazlaştı. İyice yoğurduk. Ben bunun hamurunu yoğururken farkındaysanız geniş bir kap aldım. Çukur kapta yoğrulması çok zor olur bu kurabiyenin. Çünkü yoğurmaya rahat müsait bir alan olması lazım. Şimdi artık unumu ve irmiğimi alacağım. Un irmik karışımımı. Şöyle bir yoğuracağım iyice bunu. Daha sonra fıstığımı alacağım.
Evet, bu kurabiyemizin en büyük özelliği iyice yoğrulması gerekiyor. Yoğurdukça kendini bulan, içindeki sade yağ zaten yoğurdukça kendini bırakıyor. Yumuşayıp eriyor ve iyice hamurumuz kıvam alıyor. Evet, hamurumuz iyice bakın yumuşadı, gevşedi. Bu aşamadan sonra 250 gram kadar toz, iyice un gibi çekilmiş fıstığımızı aldık. Bunu iyice yoğuracağız yine. İyice fıstık rengini verene kadar. Evet, gördüğünüz gibi yoğurdukça yeşilleşti, iyice rengini aldı. Hamurumuz iyice rengini alması için fıstığı attıktan sonra yaklaşık bir 15-20 dakikadır yoğuruyorum. Bir 5 dakika daha yoğurursam yeterli olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi istediğimiz kıvama ulaştık. Yaklaşık toplamda 30-35 dakika kadar yoğurdum. Yoğurdukça da gördüğünüz gibi iyice rengini aldı. İyice yemyeşil bir renk elde ettim. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum, yumuşacık. Şimdi biz bunu artık streç folyo ile kapatıp yaklaşık 15 dakika kadar buzdolabımızda bekleteceğiz. Daha sonra şekil vermeye geçeceğiz. Evet, buzdolabımızdan çıkardık. Belirtmek istiyorum, buzluğa koymayın sakın. Normal dolabımızın alt kısmına, buzdolabımızın normal buz soğutucu kısmına koyduk. Bundaki amacımız bizim kurabiyeye daha rahat, daha güzel şekil verebilmemiz. Çünkü sade yağ olduğu için çok cıvıklaşıyor, yoğururken kendini bırakıyor. Şimdi artık şekil vermemize geçeceğiz. Evet, ceviz büyüklüğünde parçalar aldık. Şöyle elimizde hafifçe birkaç kere çevirip şöyle yerde çok fazla ezmeden şeklini vereceğiz. Elimizle şöyle kenarlarını da şöyle parmağımızla ittirip gördüğünüz gibi tepsimize koyacağız. Evet, kurabiyelerimizin tamamını dizdik. Artık fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında 120 derecede, çok yüksek ısıda pişmeyen bir kurabiye bu. Yaklaşık 20-25 dakika pişireceğiz. Fırınınızın ısısına göre siz onu ayarlayın. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Fırından çıkardık. Benim fırınımda 20 dakikada pişti. Yalnız bunun püf noktası hiçbir şekilde iyice soğuyana kadar karışmayacaksınız. Dokunursanız dağılır. İyice soğutmak gerekiyor fırından çıktıktan sonra. Hiçbir şekilde karışmayın, iyice soğusun. Evet, kurabiyelerimizi iyice soğuttuktan sonra servis tabağımıza aldık. Gördüğünüz gibi yemyeşil, gerçekten fıstık ezmesini aratmayan bir lezzet. Benim kurabiyelerim yaklaşık 36 tane çıktı. Muhteşem oldu. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.